Selamlar arkadaşlar. Bugün size Zed aldım abi. Bakalım yeni sonunda Zed nasıl? Yani ürünü biraz farklı girdik. Yıldırım girdik arkadaşlar. İtemler değişti. Bakalım Zed'de ne gibi değişiklikler olacak bu sezon. Onu göreceğiz. Allah kale kim atacağım bana? Adam bana Q atmak için var ya kuduruyor. At lan. At rahat at hadi. Hah. At. Hadi siz vuramazsın da. İyi kaçtı. Adam vurayım, dünya vurayım yapıyorum da yapmamak lazım. Oha çok vuruyor lan. Büyücüklü. Ne biçim vuruyor? Rahat dur ya. Dodge da atıyor ha. Şş, biliyor musun lan sen yoksa? Şş, biliyor musun lan oyun sana? Doran Shard alsak iyiymiş lan buraya değil mi? İyi olurmuş ha. Bitiyor ya lane Q'larla. Doran Shard iyi olabilirmiş bu arada cidden ya. Azıcık 2 olacak. 3'e kadar abi keyfine abi. Zed oyun sadece 3'e kadar. Keyfinize bakın. 3'lerden sonra başlıyor şampiyon oyunu. 3'e kadar böyle geleceksin yat abi. WE gelene kadar. Hiçbir şey yok yani. Şuradan şöyle bunu vurdum bir tane ince. O dondu bir anda. Güzel. Tam böyle Zed'lik oyun olacak gibi hissediyorum ya. Değil mi? Olacak gibi. Adam bir tane minyon kaçırmış lan. Ne güzel oynuyorsun Akali. Bundan bence minyonu alalım. Hasar yemeyeyim, yıldırım patlatacağım yani. İyi oynuyor ha. Oo, iyi oynuyor ama yattı aşağı ya. Gidelim kankam. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden? Rahat dur. Of iyi dövüyorum ha. Ama 3 potu var ya. Bu adama ben vursam ne olur? 3 pot ne? Ya item bitiremeyecek. Tek sorunu adam. Adam item bitiremeyecek. Diyorsa ya Ignite girsem kesermişim ya. Büyü kaçıracak. Kaçırmadı büyü. Bu nasıl iş ya? Ne yapacaksın? Abi şaka mı ya? Tövbe tövbe. Maybet oldu. Keserdim bu arada. Tırstım ya. Bir tırstım abi skill kalınca. Onu hala pot basıyor herif. Kesmesin bizi. Neyse teleportumuz var. Çok kaybolmazdı burada asıl. Ölsek kessek olurmuş. Burası maybet abi. Bizim hatamız. Şansa kesebilirim onu. Flash yok ya. Ne diyorsunuz? Ya neyse gelmek istemiyor. W uçup düz vurup E atıp kesebilirdim. Ama anla ki diyelim. Denemiş, denemedik. Ben gidiyorum. Mecbur bunu mu gideceğiz ya? Bunu alalım. TP atalım hızlıca. Adamı kesmek istiyorum şu anda ya. Şimdi bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bu tam bayağı OP bir şey. Yani 5 hasta aldık. Kötü oldu bence ama. Neyse bakalım. Ben wave tutacağım buradan şöyle. Tamam. Bütün wave'i kaybetti. Şurada ward atacağım. Şöyle minyonlar gitsin. Adam base'ini bozacağız.
Nerede oğlum bu? Nerede base attın lan sen? Geriye gitmiş. Tamam, şimdi ne oldu biliyor musunuz? Biz iki tane yakıcı minyon kaybettik. Adam komple wave'i kaybetti arkadaşlar. Daha freeze yemem. Base gitmek zorunda kalırım. Bayağı da pota para veririz. Kötü olur yani. Pota para veririz. XP kaybederiz işte. Tamam, güzel. Nice abi. Bunun flash'ını, ignite'ını aldık. Bak adam 5, ben 5'e önce 6 olacağım. Bunun avantajını sağladı bize bu. Biraz can azaltsak keseriz. Oraya bir tık daha dümdüz vura vura kesebilirdik herifi ya. Tristram Akali korkutuyor beni arkadaşlar. Bir tık fazla vuruyor yani şampiyon. Adam bir tane defter bot mu alamamış? Okey. Hiçbir şey almamış lan. Ha, öldü bu. Skill yok. Nasıl bir çare? Şimdi öldü dedik, adam bizi kesiyor ya vura vura. Böyle bir şey var mı ya? Allah Allah. Çara bakar mısın ya? WQ düz vura vura kesti bizi herif. E ıskaladı. EQ ıskaladı. Çok garip şampiyonsun. Geliyor mu buraya? Aslında 6 olacağız. Oldum ama R atamam değil mi?
No technique is
Oğlum lütfen. Ha, adam yıldırım öldü. Güzel. Kötü oynuyoruz lan. Ucundan değil mi? Ucundan mı kötü oynuyoruz? Bir çık kanka ya. Atama kanka. Flash'ını atarsan belki yani. Neyse. Farm piç etti ya burada. Ay arkadaş ya. Üf. Rahat dursana kanka. Ben bir rahat dur ya. Aman yani. Neymiş ya bu böyle? Ne camp yedim moruk ya lane'e. Tut tut. Ah be arkadaş. Ah be arkadaş ya. Yardım lazım. Telim telim. Çek iyiydi ya. Uf. B kötü kaldı. Neyse gidiyorum. Yapacak bir şey yok abi. Adamın jungle'a geldi. Köle gibi tuttu wave'i ya. İğrenç herif. Değil mi? Bu jungle muhabbeti var ya, beni mahvediyor oyunda. Gelmesi içsem wave'i kaybedecek. İnanılmaz öne geçecektik. Şimdi geldi bize wave kaybettirdi yani. Bir wave gitti kafadan. Burada 3 tane milyon XP'sini alacağız. Kessene şunu kayıtlıya kayıtlıya ya. Flash'ını saklıyormuş. Aa, anladım. Okey. Akali ultisi geldi. Ignite'i geldi arkadaşlar. Şu an vuracağız değil mi çocuğa boyu? İyi ya. Adama W2 atıyoruz. Ulti basınca tutturamıyoruz skill'e. Çok garip oynuyorum ha. O yüzden soğuduydum ama bu sezon oynarım büyük ihtimalle ya. Geçen sezon yani arkadaşlar bütün hesaplarım toplamda 300-400 maç anca attım yani. Düşün yani video çekiyorum, yeni açıyorum. Hani çok az oynadım ya resmen. Sadece mi alsaydık acaba ya? O da Akali'cim ya, potum mu yok? Aa, potun yokmuş bebeğim. Bütün parayı potu harcadın. İtem de alamazsın sen şimdi. Bunu iyi de hocada. Dümdüz yürüdü herif.
fool's master.
O da alacağım bana. Şimdi W bassa keseriz bir kağıt tabii değil mi? Garip çar çünkü. Tamam, ben bunu ultilerim ya. Geldiği gibi ultiler keseriz.
What I have cannot be undone.
Bakayım burada mı? Burada şimdi herif. Aynen kankacığım. Aynen. O şeye bakıyor. Bota gideceğim zannetti arkadaşlar.
The truth lies.
Ondan bir yürüdü oraya. Yani bu bota mı yürüyecek acaba diye tribe girip yürüdü. Plate alamayacağız ya. Wave içeceğiz. Arkadaşlar bakın şimdi plate nereden nereden alacağız onu göstereceğim. Burada wave mesela kötü. Akali erken doğacak. Doğdu şu anda. Buraya yeni hızlı itirmem, yakmam gerekiyor. Anladınız mı? Ya bunlar ince şeyler arkadaşlar. Mesela E maxlıyoruz şu an. Hydra sız build. E maxlayarak gidiyoruz. E maxladım. Ellemeyeceğiz. Şimdi bundan atacağım. Adam şu an şurada büyük ihtimalle. Ben base atma yetişecek. Yaklaştı zaten. Bak geldi. Bayağı da hızlı koşuyor. Oo. İyi hızlı koşuyor çocuk. Yani burada muhabbet ne? Wave'i ittim. Kaybım olmadan hemen döndüm geldim. Muhabbet bu. Kuleyi vursaydım adam yetişirdi. Ya plate alırdım. Base atamazdım. Beni çok geri düşürdü. Yani o plate alır şu milyon wave'ini kaybederdik. Belki de öldük. Bu arada ulti kaç saniye veriyor? %15'ini geri veriyor şu anda ultini. İlkten bunu alıyoruz. Garip bir şekilde ilkten bunu kasıyoruz abi. Zeta 55 AD iyi veriyor ama itemlerin hepsi zaten nerflediği için. Uç bakayım ben. Hii, ah! Aha! <laughs> Ağzına sıçtım herifin. Gel gel. <laughs> Mahvoldu herif. <laughs> Ne oldu ya? Bug oldu gördünüz mü? Flash atınca anlamadı içeri düştüğünü. Güzel güzel ultimi de geldi. Bunun şeysi yoktur ya. Skill'i bir şeyi. Keselim bunu. Gel buraya gel Akali. Gittin mi base'e? Oo, bayağı geldiği gibi gitti bir de. Üf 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 üf. Yani yavaş yavaş 2 level diff attım görüyor musunuz? Yavaş yavaş farm diff, 2 level diff. Minik minik damla damla arkadaşlar. Minik kartop etkisini böyle yaşayacaksınız adamlara. Yavaş yavaş oluyor yani.
Enlighten me.
Bu wave bitmesek iyiydi de neyse bakalım. O iyi daha herif. Kaşınıyor ya çocuk. Ya oğlum bir rahat dur Allah için ya. Kaçar diyorum adam bana dönüyor geri. Öldük galiba, bomba var mı? Varmış. Bak kaçar ya. Bay bay. Bay bay kuzum. Ezik. Aa beni gank atma kardeşim. Beni gank atma. Güzel iyi spot alacağız şimdi. Sonra direkt hasar veren şunu alacağız. Yıldırım Zed oynuyoruz arkadaşlar. Tek atan, vuran. Ay erken mi attık onu ya? Canımız fullenmeyecek galiba. Bu lane'de de çok önemli arkadaşlar play oynamak. Baskımızı bozuyor az can. Of iyi vurdum ha.
Oh oh, adam öldü usta. Bir ultime bakabilir şu anda. Nasıl değildim buna ya? Abi nasıl bir şey bu ya böyle? Öl ya. Neyse kaçar dedim, kaçma, döndü burada. Adam vuruyor mu kaçıyor mu bir anlasam giderim atacağım ona göre. Yani burada bir kaçar dedim, bana döndü. Burada vurdu. Yani adamın kaçması diye de kaçmıyor, vuruyor. Ya tilt oldu çocuk ya da ciddi anlamda bilmiyor. Ama iyi de dodge atıyordu yani oyun başında. W çalışmadan. Garip yani, adam ne yapmaya çalıştığımı çözersem oyun daha bunun etrafını dolanıp gidiyoruz. Şuradan arkaya W atacağım. Şuna biraz vuracağım. Kan gelmez bence. Geldi kan yine.
Secrets kept are wasted.
Yeter ya. Değil mi? Late gelmedi. Uzaklaşına gelmedi demek ki. Değişmiş o. Kayn salacak mıyız arkadaşlar? İleri geri mit, ileri geri mit. Adam yaptığı şey ileri geri mit şu anda. Sağ be kankam. Tamam, shutdown var biliyorum da deneme yani. Hani ölüyorsun.
Not
Beceremiyorsun. Ne oldu iki tem? Ne olmuş lan bu? Tüzcan ability test. Allah Allah, bu nasıl bir tem lan böyle? Geliyorum. Neymiş ya böyle? Ne? Öldük abi. Abi Leona nasıl bana bu hasar vuruyor? Bir anlatabilecek var mı bunu bana? Leon oynuyorsun. Kendine gel kanka, bu nedir ya? Çok garip. Bir wave kaybettim ya. Leona'ya bak abi. Hadi kirden fazla. <laughs> Ne support betası var burada? Ne var burada sana bir şey veren? Bir tane AD AP eşyası yok arkadaş. Bu itemleri boşuna alıyoruz. Gideyim ben Leon tank oynayayım, vurayım o zaman. Mantığa bak ya. Tabii tabii. Hep bir skill atmış ya. Bir skill, auto atak, iki auto atak, bir skill hepsi. 605 yemişim. Oh shit yani. Kaybettiğiniz yere bak. Çok kötü oldu. 11 yapar diye bize. Neyse ben botu camplerim ya gerekirse. Orada orman dönüyor dedim de kaynak gıcık oldum keseyim kaçmasın diye. Kaçtı herif oradan. Ne aldım plate be kanka.
without a sound.
Ulan Max'tan basak da olur yani. Bir burada E'miz. Bütün milyon kaybettik. Ne haber?
An enemy has been slain.
Adam farm da almıyor. Kuleye vurunca herhalde kuleye vuruyor mu acaba? Adamlara kafa atıyorsam kuleye de atıyor bence ya. Abi çok az vuruyor eskide. Kancım ne haber? Merhaba kanka. Yaklaş. Yaklaşmıyor.
Yaklaş benim şimdi yaklaş. CDR'miz ama bayağı fazla. Ay atamaz ki tank. Atınca atmıyor. Anlık atmak gerekiyor.
Killing spree.
Eğleniyor ya herif. Vallahi bak.
Killing spree.
Vur ya şuna. E at bir şey at. Vur ya şuna. Aşırı gıcık oldum oğlum. Ne gıcık bir şey ya Kayn. Bütün farm her şey aldı. Geldi. Büyü de aldı. Farmı da aldı. Sağ ol. Top farm almayacağım mı kanka? Yani var ya Queen E atacaksın kanka bir tane ölmeyeceğiz ya. Neyse ölüyordum az da. Keşke E atsaydım.
Has
E atsa R atamazdı. Flash'ın hoşa gitti.
destroyed a turret.
Neyse gelmedi Akali. Gidelim. Buna paramız yetmiyor. Şunu alacağız. Voltaic. Akali manyak mısın? Sal beni ya. Aha güzel farm var. Aldık abi. Baby. Queen bir anda fed olmuş lan. Güzel. Aa ölmüş. Sanki W Max daha mı iyiydi ya? Bilmiyorum abi. Enerji veriyor W geri. Yani E maxladık ama sanki Jortingen gibi. Bu ne? Vuralım abi. O ne oğlum, bir vurdum bana döndü ya. Bir de gelme eksi öleceksin ya. Farm da alacağım değil mi bu? Lux. Farm almasan. Destekliyor mu çocuk abi? Maymun galiba. Ha çaldı herif, geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Abi niye vurmuyorsunuz abi? Vur şuna ya. E at oğlum, Queen at. E at ya. Vur şuna vur bari. Neyse abi yapacak bir şey yok yani. Kestim iyi bari. Güzel. Hiç olacağız.
Do not fear the shrouded path.
Lux biraz gerizekalı ya, küfür hak ediyor. Gidelim abi. Rammus. Yani biraz acele ediyor Rammus bence. Ben yürüseymiş ya. Oha tek attı Lux. Ellemeyeceğim ben kesin. Kill almasın da abi. Kill almasın da. Bak hareketler hareketler hareketlere bak. Tam itsin ha. Görüyor musunuz abi? Farm alacağım bütün skill'lere basıyor.
Ban yer mi ya? Ban yemesi lazım.
Shut down.
Oo, savunması da çok maymunca. En büyük maymun bu galiba oyundaki. Ne alalım?
I have done cannot be undone.
Sabır. Ne alacağız? Aa, bu da AD bir arkadaşlar. Kill alınca. Ama çok önemli değil bence lan. Fight yani uzarsa fight iş yapar. Belki. Gidelim abi. Şu Kayn'ın itemi değişik bir item. Güzel vuruyor. Şu aşağı atlayalım abi.
Without a
Bay bay kanka. Bir oradayım, bir buradayım. Bir oradayım, bir buradayım. Her yerde şey var ya. Vision var. Burayı alamaz mıyız?
Is weakness.
Aa, slowadım lan. Aa, çok güzel item lan. Gördünüz mü? Çok iyi lan. Güzel slow attı ha. 10 numara slow attı arkadaşlar. Darius gelirse ya da başkası. Ha, geliyor. Oo.
No technique is forbidden.
Kötü oldu ittirince ya. Aa, ben öldüm galiba. Belki bunu keseriz. Bu Leona beni keser değil mi arkadaşlar?
Ally.
Leona çünkü değil mi?
The shadows have
Kim lan bu? Sağ sol yapışını gördünüz mü? What? Geri up izleyin sadece. Q'lar sağ sol.
Your team has destroyed a turret.
Brave the shadows the truth.
Hayır, sağ sol yapıyor. Burada mı lan? Hep burada değil mi? <laughs> Hayır oğlum ya. Kime şekil şukul yapıyorsun sen erkek? Beyzi koyalım arkadaşlar. Çok şekil iyi değildir ya. Şuradan bir kılıç. Ah güzel bitti bu da. TP atacağım buraya. Geliyorum abi. Leona kendine gel Leona. Ay, onu yakalarız. Hadi lan Mus yap numaranı. Geliyorum. Keseriz onu da erkekse gelsin. Burada ward var, gördü beni. Ben iyi oynuyor ya bence. Yakalayacağım lan adamı. Ben tanklıyorum kanka.
Secrets kept.
Okey. Tamam alalım.
Blue almak istiyorum ben ya. Şu Blue'yu almam lazım. Bu Darius biraz hasar yemiyor gibi değil mi arkadaşlar? Yani hiç yemiyor. Biraz değil, hiç yemiyor adam. Beyinsiz devam ben Darius'a. Şu şey alacağım Blue'yu. Atacak şu şeyi. Ölmedi mi? Abi. Yapın şunu ya. Bu iğrenç bir şey olamaz ya. Hiçbir şekilde yakalayamıyorsunuz. Kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Ultisi var. Dallasam ölür mü ihtimalle? Da şunu. Bir çağırsın da sen. Başta gitti herif. Burada burada. Bir şey kesiyor. Golem kesiyor bence. Oyun Max. Abo. Çok bilen adamlar böyle oynuyor oyunu, gördünüz mü? Birden kapatsa kapatırdı. Ultisi var onun kanka. Ne vurdu oğlum bu? Tek attı.
As a fool's master.
Kayn nerede ya? Ha, GG. FF'ler abi. Kayn'ı bulamadım. Ama ne FF verdi acaba? Kayn var ya, bir şey değil mi? Taş çevir çok güçlü lan. Kayn tip olabilir miyiz arkadaşlar maçtan sonra? Güzel oynuyor. Beğendim şeyini. Build'ini biraz. Yani Vayne, Fed, Kayn çok önde değil. Ve aldığı item bayağı vurduruyordu. Çok garip bir item ya. O neymiş öyle? Tek atıyor çocuk. Ne var bunda? Abi adam 4-5-4 oynuyor. Yani ben 10'a 1 oynuyorum. Hem hasar yemiyor hem de vuruyor. Nasıl bir itemse artık. Çok garipti. Ve Vayne arkadaşlar 2.5 item. Vayne de fed yani. Vayne 10 levelmiş. Kayn 11'miş. Ben 14'üm. Ben bile zor kesiyordum. Adamı combo atıyordum. Ölmüyordu yani ve çıkabiliyordu. Enteresan. Oyundaki build'ler her şey değişti ya. Oynayışlar da değişti. Lig sistemi de değişti. Bence bu sezon çok eğlenceli arkadaşlar. Sadece mesela şu Lux şu an farm çaldı değil mi? Bu adam alacağı puanı bu etkilesin. Hatta hasar ki de önemli. Tamam eyvallah ama farm çalıyorsa AD carry'sinde 60 farm almış support'ta ve Leon'da da Vayne oluyorsa, algoritma bunu görüyorsa bu adam mesela 30 alacaksa 15 alsın ki bir daha böyle trollemesin insanları. Çünkü Vayne bayağı kudurdu. Ben de kudurdum. Yani adam geliyor wave'i alıyor. Skill'lerin hepsine basıyor, alamıyorsunuz yazıyor. Tam bir köpek. Bunları böyle engellerse Riot, oyun oynayan insanlar artar ve eğlenir. Görüşürüz. Bay bay.